Araç içi sesli asistanların bizi aptallaştırmaya başladığı konuşuluyor. Dijital bağımlılığın bilişsel maliyeti çok yüksek mi olacak? Yapay zeka çağında teknolojik araçlar nedeniyle düşünme becerilerimizin yitimi üzerine konuşalım. Cambridge Üniversitesi'nin 10 yıllık araştırması sesli asistan kullanan sürücülerin uzamsal hafıza testlerindeki başarısı %41 düşüş göstermiş. Peki neden? Hey Google dediğimiz her seferinde beynimizin navigasyon yetenekleri biraz daha köreliyor. Bilişsel çöküşün bilimsel kanıtları, hipokampüs küçülmesi. Londra taksi şoförleri çalışması var 2024'te. GPS kullanan şoförlerde hipokampüs hacmi yılda %1.2 küçülüyormuş. Geleneksel yöntemle çalışanlarda da %0.8'lik büyüme kaydedilmiş. Karar verme yetisinin zayıflamasına bakalım. MIT Media Laboratuvarı'nda bir deney yapılıyor. Sesli asistan kullanan sürücülerin alternatif yol bulma becerisi %63 azalmış. Acil duruma tepki süresi de 0 saniye uzamış durumda. Çarpıcı bir bulgu vereyim. Sesli komutla adres giren sürücülerin %78'i bir saat sonra aynı adresi hatırlamıyor. Journal of Cognitive Neuroscience'da yayınlandı. Teknoloji devlerinin manipülasyon stratejilerine bakalım mı? Öncelik bağımlılık tasarımı. Tesla'nın doğal konuşma tuzağı var. Asistanın %30 daha insansı yanıtlar vermesi kullanıcı bağımlılığını %55 arttırıyormuş. Bir de veri sömürüsü var. Apple CarPlay ile gizli dinleme skandalına imza attı. Sürüş sırasında tüm konuşmaların ürün geliştirme amacıyla kaydedilmesi 2023'te 2.3 milyar dolarlık davalar açılmasına neden olmuş. Bir de Amazon'un şirket itirafı var. Amazon Alexa'nın eski mühendisi gizli dinlemeler için amacımız kullanıcıların mümkün olduğunca çok komut vermesiydi demiş. Beyin plastisitesi ve geri dönüşe bakalım. Dijital detoks deneylerinin sonuçları. 6 aylık program sonuçlarına göre dijital etkinlikten uzak kalan sürücülerde hafıza testlerinde %29 iyileşme var. Yön bulma becerisi de %47 artmış durumda. Neurofeedback tedavilerinde de Porsche X Harvard protokolü devreye girmiş durumda. EEG ile beyin dalgalarını izleyerek dijital bağımlılık belirtilerinde %68 azalma olduğunu tespit etmişler. Umut verici gelişme şu: nöroplastisite sayesinde kaybedilen yeteneklerin %89'u bir yıl içinde geri kazanılabiliyormuş. Bugünün pratik çözümlerini öneriyorum. 1. Haftada bir GPS'siz gün. 2. Sesli asistan yerine fiziksel harita. 3. Bilişsel egzersizler. Peki sizi en çok hangi dijital özelliği bırakmak zorlardı? Yorumlarda bunu paylaşın.